Bir görüşeyim ben yarın o tarafa gideceğim. Yarın.
Yani elle sormaz, bir şey sormaz. Kimliklerinize gidecek, bakacak, gönderecek bir şey yok. Ne kaçıyor? Ne kaçıyor?
He, tamam o zaman. Ya bir de elimizde bir de çetrefilli bir konu var. Biraz da yoğunluğum da var da.
Nerede abi?
Ee, sohbet de edemiyorum çok fazla.
Abi ne yapalım? Çekilecekse araba çekelim.
Dur.
Çağırayım mı? Kim gelecek?
Çekip çağırabilirsin. Tek çağırsınlar mı çekecek?
Abi ben değilim de yeğenim kaza yapmış da.
Arabada sağ Allah'ım geliyor geliyor şimdi. Sürücü mü? Ben bu kan akıtacağım abi.
Sürücü ki arabayı
Akıttı kanı. Akıttı mı? Akıttı. Abam abam akıttı.
Evet, kanımıza.
Kardeş. Gel kardeşim sen müsaade eder.
Araç geliyor, ekip geldi.
Hüseyin abi. Abi yemek ısmarlayabilir miyim abi? Abilerim yemek ısmarlayabilir miyim? Nasıl? Yemek ısmarlayabilir miyim abi? Bir yaptırsam abi. Ben şu an...
Şöyle geliyor. Sahibi, arabanın sahibi.
Durmayacağım ya. Sıkıntı yok. Ölseydim arayamazdım. Ölmedim.
Hoş geldin. Üç tane delikanlı var. Bir yedim
Aracı alalım mı? Üç. Abi şimdi abi üç. Üç. Benim aldığım oldu ya. Ben, ben gidemezdim burada ya. Onu ölü görsem ben kendimi öldürürdüm burada onu öldü diye. Kalbimi kaldıramazdım ben. Yaşayamazdım ben bu acıyı. Adam beni öldü bırak gidiyor. Çekmeyin siz de abi kurban olayım ya. Abi bırakmayın bizi de gelmeyin abi ya. Canınızı yiyeyim sizi.
Ne hali varsa görsün.
Allah'ından mısın bu? Biz bedavaya buraya düşmüşüz. Bak hala kameraya alıyor.
Maskeni tak, maskeni tak babacığım. Maskeni tak. Tak abicim şuraya. Tak maskeni. Gerek yok. Gerek yok. Çeksin. Bırak. O da kendine yakışanı yapsın.
Bir baba Allah haber oldu bak. Ha? Çek baba çek çek. Çek. Ölmezden hayatta kalacağız çek. Çek. Belki bundan para kazanacağız.
Neden kaçtınız?
Ben kaçmadım aslan.
Sen ayağını sakat.
Ben ölüyordum az daha sağda.
Sen geç
Tamam.
Sen öne alalım. Gel. Sen öne alalım.
Tamam o öne geçsin.
Gel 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 böyle. Gel.
Sen geç biraz
Tamam mı geçeriz abi.
Çek elini oradan. Çek elini. Geç şöyle. Dikkat et. Kafana çarpma yukarı. Dikkat et.
Kendim yalvarırım belki arama diye. Yalvarırım ki arama diye. Şimdi.